Siz bugün şike ile alakalı 3 Temmuz sürecinden sonra kimseyi bir şike sürecine sokabilir misiniz? Hayır. Çünkü herkes gördü ki bu işin sonucunda bir hapis var. Artık kim yönetici olursa olsun bu gibi konularla alakalı bir aksiyon içerisine girmesi mümkün değil. Şimdi siz kendi popülariteniz, kendi egonuz, kamuoyu önünde kendinizi iyi hissetmeniz açısından bunlara biletler dağıtacaksınız ve çeşitli imtiyazlar vereceksiniz. Veya yönetimleri ele geçirmek için mevcut iktidarın karşısında onları yıkabilmek için paralar dağıtacaksınız, biletler dağıtacaksınız ve bundan dolayı suç, ceza görmediğiniz yerde bunu engellemek mümkün değil. Mesela şu anda duyumlar alıyoruz. Yeni tekrar ikinci devreyle ilk İnönü Stadyumundaki yani ilk maçımızdan itibaren tekrar toplumsal olaylar ortaya gelecek. Kime ceza var? Kulüplere ceza var. Kulüpler bu cezayı öderken kim ödüyor bunun parasını? Bireyler cebinden mi ödüyor? Yani ben mi ödüyorum? Hayır. BEŞİKTAŞ Kulübü ödüyor. Demek ki zararı kurum görüyor.